Şimdi bak Samsun'cum, hayatım bak ama bir dinle, çok fevri davranıyorsun ya. Bak tamam güldük, eğlendik, güzel, hoş, sempatik bir takımsın ama yeter artık, bokunu çıkarma la. Yeter, sal şu üçüncülüğü ya. Oğlum sen zaten başarılı bir sezon geçirdin. Üçüncü olsan ne olmasan ne amına koyayım he? Gayet güzel. Oğlum bir kere senin transfer tahtan kapalı değil mi? He? Üçüncü olsan ne yapacaksın? Açılıyor mu? Nasıl açılıyor? Açılsa ne olacak oğlum? Sanki senin de paran var. Vallahi mı? Harbi mi lan? Ne diyorsun? Ha, akraba o zaman şey yapalım ya. Tamam üçüncü sen ol, sen ol. Ama oradan bana bir beş on kağıt ateşle sana la. Oğlum bok gibi kadro var, biraz transfer yapacağım la. He? Sen, o zaman ben sana I B A N numarasını atayım, sen var. Alo? Aa! Aa kapattı. Suratıma bak. Ben var ya bu Samsun'a çok fena şeyler yaparım ha. Sana bir şey diyeyim mi? Sen bağlı tavuğu bile çözemezsin. Senden bir cacık olmaz oğlum. Ben geçen hafta durdurdum adamı. Durdurdum gittim berabere kaldım. Sen ne yaptın? Mal gibi gittin Rize Spor'a kaybettin. Senden bir cacık olmaz ama bak. Hem sen niye bu kadar taktın ki üçüncülüğe? Bu iş benim için artık bir izzeti nefis meselesine döndü akrabam. Ya üçüncü olacağım ya da sektir olup gideceğim buralardan. Evet. Ben bu hafta Bodrum'la oynayacağım. Samsun'da Kayseri'yle oynayacak. Kayseri yenilmediği takdirde bu iş tamam. Tabii benim de Bodrum'u yenmem lazım. Kayseri yenilmez, orası garantide. Asıl soru ben Bodrum'u yenebilecek miyim? Şşt, ne yapıyorsun lan basket bahçe? Euroleague kutlamaları nasıl gidiyor? <laughs> Yalnız ne hikmetse kutlamalara gelen bütün taraftarın üstünde futbol takımının forması var. <laughs> Çok seviyorsunuz ya basketbolu. Bak gel seninle bir anlaşma yapalım. Ben her sene Süper Lig'de şampiyon olayım. Sen de her sene Euroleague'de şampiyon ol. İkimiz de mutlu olalım. Nasıl fikir? O anlaşmayı al bir tarafına sok, tamam mı? Ben öyle daha çok mutlu olurum. Basketboldaki kutlamaları gördün. Nasıl da yaktık her tarafı. Futbolda şampiyonluk gelince olacakları siz tahmin edin. Ama onun da eli kulağında, onun da eli kulağında. Önümüzdeki sezon çok fena ağlatacağım seni. Bak şimdiden söylüyorum size. Şimdiden söylüyorum. Bu sondu. Bu sondu. Önümüzdeki sezon Fenerbahçe'nin şampiyonlukları başlayacak ve bir daha hiç bitmeyecek. Fenerbahçe yüzyılı başlayacak lan. Akrabam senin en çok neyini seviyorum biliyor musun? Vallahi ben de bilmiyorum. Hakikaten ben de bilmiyorum lan. Bunun en çok... Aa buldum. Gerizekalılığını seviyorum senin. Hakikaten gerizekalı çünkü bu çocuk. Yani bunun yaşadıklarını bir başkası yaşasa şimdiye kadar tası tarağı toplamış, Ege'de bir sahil kasabasına yerleşmiş, ölmeyi bekliyordu ama bu hala hala daha Fenerbahçe yüzyılı diyor. Yani şundaki özgüvenin yarısı, lan yarısını sikeyim. Çeyreği bende olsun, her sene üçüncülüğe ambargo koyarım lan. Benden çok bunun bu özgüvenini seviyorum zaten. Ulan tam yeter artık diyorum. Sıkıldım artık şampiyon olmaktan diyorum. Biraz ara vereyim diyorum. Bir bakıyorum Fenerbahçe'nin yine götü kalkmış. Haydi uğraştır gene git şampiyon ol. Ya sıkıldım artık ya. Bir sene dinlenmek istiyorum ya. Zevk almıyorum. on üçüncü olduğum sezon ne güzeldi. Kafam o kadar rahattı ki. Tek derdim küme düşer miyim düşmez miyim? Şimdi bunun yüzünden her sene şampiyon ol, şampiyon ol, şampiyon ol. Başarılı ol, başarılı ol, başarılı ol. Yeter lan, ben de insanım ya. Derdini sikeyim piç. Piçin derdini görüyor musun? Çok şampiyon almış, sıkılmış şampiyonum. Bak biraz dinlenmek istiyorum.
Dinlenmek istiyormuş. Ben çok güzel bu lafları yedireceğim sana. O kadar güzel yedireceğim, ağlatacağım ki seni burada. Oh. Bir an önce önümüzdeki sezon gelse de ben sana göstersem. Osimhen de gidiyor. <laughs> Osimhen de gidiyormuş Arabistan'a. Osimhen de gidiyor. Göreceğim ben seni Osimhen'den sonra. Osimhen tek başına şampiyon yaptı oğlum bunu bu sene. Osimhen gidince bir bok yapamaz ki. Bok yapamaz. Osimhen'i biter gider bir tane sikimen bulur. Bunda forvet mi biter amına koyayım? Ya çıldıracağım ya, bitmiyor bu adamdaki forvetler ya. Gomis'idir, Falcao'sudur, Icardi'sidir, Morata'sıdır. Yemiyor içmiyor, forvet sıçıyor ya. Ben de Mahmudu Bajo diye bir oyuncu alacakmışım la. He, her yerde öyle yazıyor biliyor musun? Mahmudu Bajo. Tanıyor musunuz Mahmudu Bajo'yu? yirmi yaşında orta sahanın her iki yönünü de çok efektif kullanan, gerek driplingleriyle olsun, gerek pas bağlantılı. Mahmudu Bajo kim amına koyayım la? Kimdir bu Mahmudu Bajo ya? Tanımıyorum ben diyorum. Lan biz yönetimden dünya yıldızı istiyoruz. Biz yönetimden herkesin tanıdığı bir oyuncu istiyoruz. Yönetim gidiyor ailesinin bile zor tanıdığı oyuncuları getiriyor la. Bak her şeyi tasarladım kafamda, tamam mı? Ali Koç'u gönderiyorum. Mourinho'yu da gönderiyorum. on numara yıldız transferleri yapıyorum. Yeni başkan, yeni hoca, yeni futbolcular, üzerinden ölü toprağına atmış bir Fenerbahçe taraftarı. Ve işte o zaman gelsin yeni ikincilikler. <laughs> Bak bu sezon benden on bir puan fark yedin ama eğer öyle bir şey yaparsan büyük bir gelişme gösterirsin ve önümüzdeki sezon benden sekiz puan fark yersin. <laughs> Bak sekiz dedim aklıma geldi. Bizim şampiyonluk kutlamalarında futbolcuları taşıyan tekne var ya, he, Beşiktaş'ın oradan geçerken bizim kaptan sekiz defa kornaya basmış. <laughs> O kornayı götüne sokacağım ben seni. Sen bekle sen. E alo Kayseri. Ne haber akrabam? İyi benden ne olsun. Ya bir şey diyeceğim sana, bu Samsun senin hakkında ileri geri konuşuyor ya. Ya diyor yok diyor Kayseri şöyle böyle diyor. Yok diyor. Ya oğlum sen dedim hayırdır ya. Oğlum dedim Kayseri büyük taştır altında kalırsın dedim. Samsun sen hayırdır ya. Kayseri dedim bu lafların altında kalmaz dedim. Yok diyor efendim Kayseri'nin pastırması çok kötü. Ne varsa Bafra pidesinde var. Saçma sapan cümleler. Benim bildiğim Kayseri bu lafların altında kalmaz. Gider en iyi cevabı sahada verir. Verirsin değil mi? Oğlum sen... Aslanım benim, koçum benim be. Sen var ya mahvedeceksin onu. Evet sa- sakin ol, çok abartma, sakin ol. Berabere kalsan da yeter, tamam mı? Sa- koçum benim. Kapattı, çok çok fena gaza geldi. Koçum benim be. Kayseri tamam, Kayseri tamam da ben Bodrum'u yenebilecek miyim?